İki dakika.
Haber?
Abi Altılı Masa'nın e, Cumhurbaşkanı adayı sence kim olursa kazanır?
Abi Kemal Kılıçdaroğlu aday olmasın da başka bir şey olmasın.
Kim olmalı sence?
Abi hiç fark etmez ya, daha iyi bir şey olsun yeter bana.
Kimi istiyorsun abi sen?
Abi Mansur Yavaş olsun ya bana göre.
Diyorsun.
Aynen.
İyi baba, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun abi.
Ne? Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Nedir bu?
Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı sizce kim olmalı efendim kazanması için?
Hikmet Çetin.
Olursa kazanır mı?
Yüzde yüz kazanır.
Cumhurbaşkanı'nın Tayyip Erdoğan'ın karşısında.
Hikmet Çetin Hikmet Çetin olmalı zaten Cumhurbaşkanı. Ona yakışır. Yaptığı görevleri incelerseniz genel başkanlık dahil, yurt dışı görevleri dahil her görevde bulundu. Fevkalade mükemmel yetişmiş bir devlet adamıdır. Ona da yakışır diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum.
Konuşmasaydık.
Millet İttifakı'nın Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olursa kazanır.
Meral Akşener bence.
Olur mu? Olsun mu sizce?
Bence o olsun. <laughs>
Peki, sağ olun. Teşekkür ederim. İyi günler.
Sağ olun, iyi günler.
Sizce?
Ekrem İmamoğlu.
Kazanır mı Tayyip Erdoğan karşısında?
Kazanır. Kazanır, bence kazanır.
E, bu e, mahkeme olayı ile ilgili e, yasak, siyasi yasak da gelme ihtimali var.
Evet.
Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Vallahi o tamamen komplo olarak düşünüyorum ben onu ama e, bilemiyorum şu anda tam hmm, net bir şey bilemiyorum onunla ilgili.
Eyvallah. Siz ne diyorsunuz hanımefendi?
Ne için?
Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olursa Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında kazanma ihtimali var sizce?
Vallahi Recep Tayyip'in karşısında kimsenin olacağını zannetmiyorum. O yine kazanacak maalesef.
Nasıl yani?
Maalesef yine o kazanacak.
Bence kazanamayacaklar.
Peki kazanmasını istiyor musunuz?
Hayır.
E, vallahi e, şöyle söyleyeyim yani inşallah onun yerine güzel bir insan gelirse olabilir. Ama tabii ki yine entrikalarla başka şey yaparsa zannetmiyorum. <laughs>
Peki e, Altılı Masa'da diğer muhalefet partileri e, böyle e, seçim hilelerinin olma ihtimaline karşı gerekli önlemleri alma şeyleri de var değil mi? Yani böyle bir şeyin olabileceği ihtimali üzerinde de.
Tabii. Vallahi her halükarda olacağına inanıyorum ben yine. Yani bu bayağı bir kolay kolay bırakmaz.
Kolay kolay bırakacaklarını düşünmüyoruz biz ya.
Eyvallah.
Yani kolay kolay bırakmayacaklar bence.
Ne
Yani seçilmeseler, yani kaybetseler bile kolay kolay gideceklerini düşünmüyorum ben Tayyip Erdoğan'ın. O yüzden e, karışacak gibi geliyor bana ortalık.
Yani e, aynen öyle düşünüyorsunuz.
Evet, karışacak.
İstanbul'u vermez
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
o. İstanbul'u vermez.
Yani
Ne yapar ne eder yine o İstanbul onun için çünkü çok önemli bir şey.
yani adamı çalıştırmadılar bile biliyorsunuz İstanbul'da çalıştırmadıkları
Eyvallah. Aynen aynen.
Hiç hiç
Aynen.
için de.
yapmadı şey İmamoğlu'na.
Olursa kazanır. Recep Tayyip Erdoğan karşısında.
Ekrem İmamoğlu.
Olma ihtimali var mı?
Bilmiyorum ama bence ben onu tercih ederdim.
O olsun diyorsun.
Evet evet.
Eyvallah, sağ olun, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nereden?
Kim var?
Ne demek kim var?
Kim var masada?
Abi masada kim var? Altılı masa var işte. Adayı kim olsun diye soruyorum.
Mansur Yavaş.
Olsun istiyorsun.
Olsun.
Peki Recep Tayyip Erdoğan karşısında kazanma şansı var mı?
Ya ölümüne kazanır.
Diyorsun.
Kazanır.
Eyvallah. Siz ne diyorsunuz gençler?
Ben bir şey demiyorum abi, sağ ol.
Niye? Evet.
Ya Mansur Yavaş ya İmamoğlu. Başka kazanamaz.
Olma ihtimali var mı? Olabilir mi yani?
Yani Kılıçdaroğlu çekilirse olur.
Altılı masa görüşü.
Onun haricinde olmaz. Yani.
Sen onları mı tercih ediyorsun?
Yani Kılıçdaroğlu'nu tercih etmem. Reis de tercih etmem.
Neden abi?
Yani abi yirmi yıldır yaptıklarını gördük. Kılıçdaroğlu'nun ondan bir farkı olmayacak.
Diyorsun.
Yani bence olmaz. Yani onun için ya Mansur Yavaş ya İmamoğlu. Onlardan başka kazanabilecek de yok.
Eyvallah. Hemen sendeyim hocam.
Ya bence bir milletvekili var Emirhan Aktaş diye. Kendisi gerçekten e, seçim vaatleriyle olsun, e, yaptığı konuşmalarla olsun, diksiyon olsun beni çok etkilen bir milletvekili. Siz de araştırırsanız çok sevinirim.
Eyvallah.
E, Altılı Masa'dan değil e, fakat e, farklı partiden, Zafer Partisi'nden geliyor. İyi günler dilerim.
Sağ ol. Gitme. Nerede?
Mansur Yavaş.
O mu olsun istiyorsun?
Evet, onu istiyorum.
Kazanır mı?
Kazanır.
Oyun ona mı vereceksin?
Aslında Recep Tayyip Erdoğan da iyi ama.
Yazıyor bak mikrofonda.
Egenet T V.
Evet, evet.
Abi ne haber? Abi vallahi ders çalışıyordum vallahi bak.
Teşekkür. Eyvallah. Eyvallah.
Kemal Kılıçdaroğlu. Ekrem İmamoğlu.
Başka?
Mansur Yavaş.
Sen ne diyorsun abisi?
Abi ben onları tanımıyorum.
Tayyip Erdoğan. <laughs> Ben onları tanımıyorum. Mansur Yavaş abi.
Abi Kemal Kılıçdaroğlu aday olacak.
Diyorsunuz. Sen ne diyorsun abisi?
Mansur Yavaş.
Ekrem Baba Türkiye evimiz.
Eyvallah.
Fazla. Mansur Yavaş.
Sen ne diyorsun abisi?
Ben de aynısı Mansur Yavaş diyorum.
Diyorsun.
Evet.
Evet.
Sen ne diyorsun?
Ben aynısını söylüyorum ama Recep Tayyip Erdoğan hariç herkes.
Bir daha söyle.
<laughs> Recep Tayyip Erdoğan hariç herkes. Buradan tutuklanmaya gidiyoruz galiba.
Niye öyle?
<laughs> Bilemiyorum.
Yok hani biz ay- aykırı sorular sormuyoruz. Aykırı cevaplar da yok. Küfür yok, hakaret yok. Herkes görüşünü açıkça ifade etme özgürlüğümüz var. Öyle değil mi arkadaşlar?
Sözde.
Bence düşünce özgürlüğümüz yok.
O kadar.
Evet, yok.
Düşünce özgürlüğüm yok, düşünceni ifade etme özgürlüğüm yok.
Düşüncemi ifade etme özgürlüğüm yok.
Ha, düşüncem var. Düşünceni kimse engel olamaz.
Evet.
Ama onu ifade etme özgürlüğünde bir sıkıntı var galiba.
Özgürlüğüm yok. Evet.
Ha?
Hı hı.
Peki ne yapılmalı da bu sıkıntılar giderilmeli abi sence? Beklentilerin nedir siyasilerden?
Deterjanlı suyla ortalığı yıkamamız gerekiyor.
Bir daha söyle.
Deterjanlı suyla her yeri yıkamamız lazım.
O zaman öyle olacak mı?
Fazlalıkları atalım diyorum ben.
Eyvallah. Sen ne diyorsun?
Reis ne derse onu diyorum abi.
Eyvallah.
Katılıyorum, yapacak bir şey yok.
Kazanır abisi.
Abi Mansur Yavaş ya.
Olmalı mı sence?
Bence olmalı. Olsa oyumu veririm.
Peki Gösterir mi muhalefet partileri altılı masa?
İnşallah. Benim temennim o. Gösterirler inşallah abi. İsteğim o yani. Ben Mansur Yavaş'tan yanayım. Her zaman.
Eyvallah. Sen ne diyorsun delikanlı?
Ben de aynı şekilde katılıyorum. İkimiz de aynı şekilde katılıyoruz.
Mansur Başkan.
Aynen öyle.
Başkanlığına alayını koysun, arkasındayız her zaman.
Eyvallah.
Başkanımız, gönüllerin başkanı Mansur Yavaş.
Eyvallah.
Yılmaz Büyükerşen.
Diyorsunuz.
Evet.
Kazanır mı peki abi Cumhurbaşkanı Erdoğan karşısında?
Bütün, bütün, bütün partileri birleştirir.
Gösterilir mi sizce e, altılı masanın adayı olarak?
E, o siyasetin verdiği karar değil. E, şu anda Eskişehir'i dünya çapında şehir e, şehir yapan bir belediye başkanı.
Evet.
O yüzden ben e, bütün partileri birleştireceğine inandığım e, Yılmaz Büyükerşen. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Bence Mansur Yavaşoğlu daha çok e, Anadolu'ya da seslendiği için İzmir bakımından evet Ekrem İmamoğlu da iyi ama bence Mansur Yavaşoğlu olsa daha iyi olur.
Eyvallah. Siz ne diyorsunuz hanımefendi?
Teşekkür ederim. Ben bir şey demiyorum şu an ya. Yürüyeyim ben.
Eyvallah.
Fikrim yok şu an.
Nereden?
Ekrem İmamoğlu. <laughs> Evet.
Yani
Ekrem İmamoğlu.
Sen de aynı mı diyorsun?
Evet.
Peki e, neden kazanır Ekrem İmamoğlu? Ne avantajları var? E, ne gibi özellikleri var ki Recep Tayyip Erdoğan karşısında kazanır?
Şimdi bir sürü avantajı var. Nasıl diyeyim, hangisini anlatayım? Yani. Gençler seviyor onu. Evet. Yani o gençleri önemsiyor diyebilirim.
Eyvallah. Sen ne diyorsun?
Ben de aynısını diyorum. Gençleri savunduğu, desteklediği için.
Siz oyunuzu eğer gösterilirse e, Mansur Yavaş ya da Ekrem İmamoğlu tarafından mı kullanacaksınız?
Evet. Evet.
Recep Tayyip Erdoğan'a oy?
Bizi düşünseydi verirdim. Düşünmüyor. Daha gençlere yönelik olmadığı için.
Eyvallah. Çocuklar teşekkür ederim.
Bence hiçbirini kazanamaz. Hiçbiri kazanamaz.
Neden abi?
Çünkü Recep Tayyip Erdoğan onlara göre gayet güçlü bir lider.
Ama yani bir de şu var, e, halkın çektiği zamlardan, ekonomik sıkıntılardan e, A K P'nin oylarının düştüğünü söylüyorlar abi. Tayyip Erdoğan'ın oylarının düştüğünü söylüyor vatandaş.
Abi ekonomi... Şöyle bir şey var bak, ben zaten şunu telaffuz ediyorum sana. E, altılı masadan karşısına birisi çıkarsa kazanamayacağını beyan ediyorum. Harici birisi çıkarsa.
İşte kimi gösterirse diyorum yani, senin aklında biri var mı efendim?
Mesela Muharrem İnce'yi gösteririm. Muharrem İnce'yi gösteririm.
Muharrem İnce'yi sen mi yani talep ediyorsun?
Aynen.
Altılı masa Muharrem İnce'yi mi göstersin diyorsun?
Evet.
E geçen seçimlerde kazanamadı.
Ama yüzde otuz bir aldı.
Eyvallah.
Bugüne kadar altılı masadan yüzde otuz bir alan bir ana muhalefet parti lideri görülmedi.
Eyvallah. Peki abi e, gösterilme şansı var mı Muharrem İnce'nin?
Muharrem İnce'nin altılı masa tarafından gösterilme ihtimali yok ama Muharrem İnce tek başına...
Muharrem ayrı bir ittifak kuruyorlar galiba onlar, değil mi? Diğer partilerle.
Yok, Muharrem İnce kendi partisinin lideri zaten.
Ya kendi partisi biliyorum. Kendi partisi var.
Evet.
Ama e, gel.
Abi ben sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Söyle.
Bugüne kadar altılı masadan, tamam mı? Hiçbiri tek başına çıkıp da Muharrem İnce gibi yüzde otuz bir oy alamadı.
Ben sana bunu beyan ediyorum. Bugün ülkemizde Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında en yüksek oyu alan Muharrem İnce'dir. Harici kimse yok.
Peki bu defa da alır mı?
Muharrem İnce mi?
Hani gene
Alır.
bence alamaz. Sen ne diyorsun baba?
Baraj aşamaz ya, ne almaz.
Evet.
C H P'nin baş
Çünkü biraz e, yani o seçimde biraz parladı Muharrem İnce bir önceki seçimlerde. Ama şimdi biraz şeyde yani daha önde olan mesela Mansur Yavaş var. Ekrem İmamoğlu var. Kemal Kılıçdaroğlu var.
Bunların daha önce bir aday olmadılar ki.
İşte ama şimdiden söz ediyoruz. Biz daha önce aday olduklarından söz etmiyoruz.
Benim görüşüm alamazlar.
Bir de şimdiki seçim. Tabii herkesin kişisel görüşü ayrı.
Hı hı.
Ben ona saygı duyuyorum. Baba siz ne diyorsunuz?
Benim görüşüm alamaz.
Kim aday olmalı ki Tayyip Erdoğan'ın karşısında kazansın?
C H P'nin başkanını aday yapmaları lazım. Cumhurbaşkanı olsun, bayan da başbakan olsun, milli bir mutabakat hükümeti kurulsun. Devletin satılan bütün mallarını geri alıp millete iade etsinler. Böyle düzelir. Ürettirsinler çalışana, emekliye, köylüye yaşayacak şekilde onurlu ücret versinler.
Eyvallah babacığım.
Baba böyle düzelir. Üretmeyen millet batar. Bu adamlar din tüccarı. Bunları bir an önce kavgasız dövüşsüz baştan atmak lazım.
Eyvallah.
Bu iş böyle olur kardeşim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Eyvallah.
İnsanlar lazım. Hı.
Aynen, aynen, aynen.
seksen beş milyonu tek başına kucaklayacak insanlar lazım kardeşim.
Yani öyle bir liderlere ihtiyacı var.
Aynen öyle.
Aynen.
Aynen.
Halkı kucaklayacak. Halkın dilinden anlayan.
Aynen.
Eyvallah.
Ve de kültürünü, eğitimini bozmadan milletimizi, insanlarımızı yukarı götürecek insanlar lazım.
Eyvallah babacığım. Sağ olun. Çok olarak. Merhaba, sizdeyim sonra.
Ekrem İmamoğlu.
Diyorsun.
Kesinlikle.
Başka kim var abi alternatif olarak?
Mansur Yavaş.
Başka?
Yok, başka yok ki.
Eyvallah. Gösterir mi peki muhalefet partileri, altılı masa bunlardan herhangi birini?
Ben bence göstermeli. Ekrem İmamoğlu'nu kesinlikle göstermeli bence. Son olan olaydan sonra kesinlikle.
Ee, ama şimdi e, biliyorsun iktidar e, Ekrem İmamoğlu ile ilgili e, bir mahkeme olayı var.
Evet. Ya.
Siyasi yasak gelme ihtimali var.
Bence gelmeyecek o yasak. Yani çok saçma bir karar çünkü. Yani bir e, bir hakareti yok. Yaptı.
Yargıtay'dan döner mi?
Bence döner çünkü yaptığı bir hakaret yok. Bir e, kötü bir söz yok. Bir şey yok. Yani ortaya bir şey söylemiş adam.
Eyvallah.
Ama yani çok büyük bir saçmalık bence. Ama e, Altılı Masa'nın kesinlikle adayının Ekrem İmamoğlu olması gerekiyor bence.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Kim kazanır sence?
Ben teşekkür
Kim olmalı?
Ekrem İmamoğlu ya. Ekrem İmamoğlu.
Neden abi?
Ya son olayı biraz daha hani kendi gücünü arttırdı, hani popülitesini arttırdı aynen.
Daha mı e, öne çıkardı?
Hani daha öne çıkardı kendisini.
Halkın gözünde daha mı?
Halkın gözü halkın gözü de daha çok seviliyor zaten, hani İstanbullular tarafından da çok seviliyor o şekilde.
Eyvallah. Başarılar diliyoruz o zaman.
Çıkar telefonu.
Evet.
Sizin de yılını kutluyoruz. Eyvallah, sağ olun.
Sağ olasın abi.
Nerede?
Abi Ekrem İmamoğlu kazansın, tutuklanmazsa. Vallahi Erdoğan haricinde her şey abi, şerefime.
Kılıçdaroğlu aday olmasın.
Vallahi abi bak dediğim gibi Erdoğan'a oy vermeyin abi, niye veriyorsunuz? Beni tutuklarsa da tutuklasın, fark etmiyor. Ben konuşurum abi, benim cebimde param yoksa, ben oturamıyorsam o benim şeyimdir abi, ben söyleyeyim.
Sen ne diyorsun delikanlı?
Hani salaklık yapmayın.
Ben bir şey demiyorum abi, ne yapıyorlarsa yapsınlar.
AK Parti'ye oy vermeyin, yeter artık. Vermeyin artık yani, biraz akıllı olun, akıllı. Şerefim abi ya. Vallahi kızın yanına gideceğiz, paramız yok.